Hayatım hep bir aceleyle geçti ama bu her şeyi hızlı yaptığım anlamına gelmiyordu. Sanki peşimden ayrılmayan yaramaz bir kedi gibi zamandan kaçıyordum. Günlerim sonra yaparım, yarın çözerim, bir 5 dakika daha gibi kendi kendime verdiğim, nadiren yerine getirdiğim sözlerin ardı ardına gelmesiyle doluydu. Gecikmeler ikinci derim olmuştu. İşe geç kalırdım, toplantılara, takvimimde tutmaya inat ettiğim ama pek de gitmediğim pilates derslerine, hatta kendimle yaptığım randevulara bile her ay bir kitap okuma veya her şeyin iz bırakmadan kaybolduğu mutfak çekmecesini düzenleme sözü gibi. Bir gün marketten çıkarken, kollarımdaki ağır poşetler sallanıyor, telefonum ise 3 kez görmezden geldiğim bir hatırlatma bildiriminin sesiyle titriyordu. Tam o anda L ile karşılaştım. Kaldırım kenarındaki sokak lambasına yaslanmış, sanki dünya bekleyebilir der gibi rahat bir duruşla orada duruyordu. L, hayatın ara sıra karşımıza çıkardığı, sanki görmezden gelsek bile bazı bağların zamanla direneceğini hatırlatmak isteyen o eski dostlardan biriydi. Arada sırada mesajlaşırdık. Nasılsın? İyi misin? Diye. Arada rastgele bir meme gönderirdik. Ama nadiren somut bir plan yapardık. Buluşmalarımız hep tesadüfen olurdu. Sanki evrenin tuhaf bir mizah anlayışı varmış da bizi tam da en dağınık olduğum anlarda acil durum lastiğiyle topladığım saçım, buruşuk tişörtüm ve uykusuz gecelerin hikayesini anlatan gözaltı torbalarımla karşılaştırmayı seviyormuş gibi. O gün, marketten çıkışta, ben onu fark etmeden önce o beni görmüştü ve hemen o hazır esprisiyle geldi. Zamandan bahsetti, sonra da kahvenin daha da pahalılandığından. Lon'un her zaman bu yeteneği vardı. Önemsizi şakaya, absürdü keskin bir gözleme ve başkasının rahatsızlığını bir gülümseme sebebi haline dönüştürmek. Konuşurken o anlatıyor, ben de o sabah dişlerimi doğru düzgün fırçalamadığıma dair pişmanlıkla ağzım dolu gülerken, arabamın park edildiği yere doğru yavaşça yürüdük. Arabam iki park yeri arasına biraz yamuk park edilmişti, sanki o bile gitmek için acele ediyormuş gibiydi. Arabamın ön camındaki çatlağı, ben söylemeden fark eden L oldu. İtiraf etmeliyim ki, küçük çatlakların eski porselen fincanlardaki ince çizgiler gibi bir cazibesi olduğunu düşünürdüm. İşlevini bozmaz, sadece bir hikaye anlatırdı. Ve bu düşünceyle, haftalarca ön camımın alt köşesindeki o küçük çatlağı görmezden gelmiştim. Daha kötü olmaz, derdim her arabaya bindiğimde. Sadece bir detaydı. Ama L ciddi bir şekilde baktı. Laura, dedi, hafif yana gülümseyerek, sanki sadece bana özel bir sır saklıyormuş gibi, bu giderek kuru bir nehre dönüyor. Ön camı işaret etti. Sadece bir çizgi, diye karşılık verdim, kapıyı planladığımdan daha sert kapatarak.
Üzerime yıkılmayacak. Ah, hayır. Elbette yıkılmayacak. Sadece modern bir vitray pencereye dönüşecek. Kollarını kavuşturdu, ciddi bir ifadeyle. İstersen atölyede montajı da yapabilirim. Giriş ücretsiz ve taksitlere bölebilirsin. Gözlerimi devirdim ama gülmeme engel olamadım. Onu sevdiğim şey buydu. L beni asla vaazlarla ikna etmeye çalışmazdı. Mizahı, hafifliği ve sanki sonsuz sabrı vardı, hatta ben açıkça inatçı olsam bile. Tamam, diye pes ettim sonunda. Ama sadece eski dost fiyatına yaparsan. Şaka yollu söyledim. Senin için kesinlikle özel bir fiyat yaparım, diye cevap verdi, park yerinin çatlak asfaltını bile aydınlatan geniş bir gülümsemeyle. O sırada camı dikkatle inceliyor, en küçük ayrıntıları bile gözden kaçırmıyordu. Geniş omuzlarını belirginleştiren soluk gri bir tişört giymişti ve her zamanki gibi biraz dağınık olan saçları öne eğildiğinde gözlerinin üzerine düşüyordu. Bunu daha önce de fark etmiştim, elbette, ama bunun beni ne kadar sakinleştirdiğini hiç düşünmemiştim. Bana mı bakıyorsun, yoksa sadece izlenim mi, diye sordu, gözlerini ön camdan ayırmadan. Sadece konsantrasyonuna hayranım, diye cevap verdim, kaşımı kaldırarak. Ve sonunda, arabayı ertesi gün atölyesine götürmek için anlaştık. Öğleden sonra oraya vardığımda, atölyenin basit ama temiz, düzenli olduğunu gördüm. Kauçuk, sıcak metal ve kahve kokuyordu. Camı değiştirirken, benim onu beklediğime pişman olacak kadar hızlı bir verimlilikle çalışırken, yeni demlenmiş kahvenin olduğu bir kahve makinesinden içerek bir banka oturdum. Dışarıyı izleyerek dikkatimi dağıtmaya çalışıyordum ama gözlerim sürekli ona dönüyordu. Tek başına lastik değiştirmeye çalıştığın o zamanı hatırlıyor musun, diye sordu aniden, gözlerini aletlerden ayırmadan. Neredeyse becermiştim, diye itiraz ettim gülerek. Sadece biraz daha zamana ve güce ihtiyacım vardı, belki. Dramatik bir şekilde konuştum. Çiçekli bir elbise giyiyordun, hatırlıyor musun? Ve topuklu ayakkabı. Kim topukluyla lastik değiştirir? Üf, başka çarem yoktu, diye beyan ettim, kupa bardağımı sanki kadeh kaldırıyormuşum gibi kaldırarak. Başını sallayarak gülümsedi. Ve işte o anda kahve kokusu, aletlerin metalik sesi ve ara sıra bana baktığı sakin hali arasında fark ettim ki, belki de sadece ön camı tamir etmek için orada değildim. Belki farkında olmadan çok daha önemli bir şeyin de onarılmasına izin veriyordum. Ve o saniyede hava daha yoğun, daha ağır hale geldi, sanki zaman sadece bizim için bir an durmuştu.
Ama sonra işine döndü ve ben derin bir nefes aldım, kalbimin sıçramadığını zannettiğimi söyleyerek. Beklediğimden daha erken batmaya başlayan güneşe karşı, ya da belki sadece zamanın farkında olmadığım için, L son sağlam bir sıkmayla yeni ön camı ayarlamayı bitirdi. Sonra gerindi, tişörtünün altından sırt kasları hareket etti. Eldivenlerini dikkatlice çıkardı, sanki her hareketi bir amaç taşıyormuş gibi ve bana döndü. Tamam, araban artık benim Ovonas'ın doğum gününde şarkı söylerkenki onurumu kurtarmamdan daha sağlam. Ah, bunu neredeyse unutuyordum, diye yalan söyledim, kaşımı kaldırarak. Sohbetlerimizin arasında havada farklı bir şey vardı. Sadece günün yorgunluğu değildi, gitmekte ısrar eden yaz sıcağı da değildi. Sanki birdenbire anlamış gibiydik, arkadaşlık gibi davransak da, adlandırılmamış katmanlar vardı aramızda. Hizmetin parasını ödeme zamanı geldiğinde, kollarımı kavuşturup o meraklı ifadeyle sordum. Bunu mümkün olan en fazla taksite bölebilir misin? Çünkü zaten borçlarım ağırdı. Madem buraya kadar geldin, videoyu beğen, kanala abone ol ve nereden izlediğini yorumlarda belirt. Hepsini okuyorum ve karşıdaki kişinin kim olduğunu bilmek hoşuma gidiyor. L ellerini tezgahta asılı duran eski bir bezle sildi. Sonra bana eğlence ve başka bir şey karışımı bir bakışla döndü. Bir anlığına banka bakiyemi ve ödenmemiş faturalarımı unutmamı sağlayan bir şey. HMM diye düşünüyormuş gibi başladı, dudaklarının kenarı yarım bir gülümsemeyle kalktı. Sadece bir şartla. Ne olabilir, diye sordum kaşımı kaldırarak, her ay yağını değiştirmek zorunda kalacağım veya lastik değiştirmek için asla topuklu giyemeyeceğime yemin edeceğim hakkında bir şaka hayal ederken. Pizzaya gitmemiz. Ne dersin? Bir saniye durakladım, şaşkınlıkla. Teklifin kendisinden değil, söyleyiş biçiminden dolayı. Baskı yok, flört yok, bariz değil. Gözleri benimkine sabitlenmiş halde, sanki bana bir öğünden fazlasını sunuyormuş gibi basit bir soru. Sanki cevabını bilmediğim bir evet sunuyormuş gibi. Pizza diye tekrarladım, zaman kazanmak için, kalbim sebepsiz yere saçma bir şekilde hızlanırken. Kulağa iyi geliyor, dedim düşünceli bir şekilde. Ama sadece çünkü sürekli açım, diye tamamladım gülerek. Yüzümün ısındığını hissettim. Utanç değildi bu, birinin seni gerçekten gördüğü anda gelen o histi. Anlaştık, dedi, cebinden telefonunu çıkararak. Cuma akşamı 8'de. Ve Laura? HMM, tam zamanında hazır ol, tamam mı? Denerim ama hiçbir şey garanti edemem, dedim gülerek.
Sonra, arabaya dönerken, şimdi bütün bir ön cam ve umutla hafifçe çatlamış bir kalp ile, fark ettim ki belki de her şeyi bir kerede tamir etmek zorunda değildim. Belki de kahve ve sıcak metal kokan bir atölyede söylenen basit bir evet ile başlamak yeterliydi. Ve aylar sonra sonrasını düşünmedim. Cuma gününü, pizzayı, Lo'yu ve Lo'nun fark ettiği ve yakından görmekte ısrar ettiği camdaki küçük çatlağın bizim yakınlaşmamızın sebebi olduğunu düşündüm. Cuma günü beklediğimden daha hızlı geldi ya da belki bir anlığına koşmayı bıraktım. Saate baktım, endişeyle değil, sakin bir beklentiyle, sanki kimse acele etmeden gün batımını bekleyen biri gibi. Saçımı, en azından, başkalarının ne düşündüğünü umursamayı bıraktığımdan beri kullanmadığım bir özenle hazırladım. Evimin önünde durduğunda, çok kendinden emin olmasın diye onu yaklaşık 5 dakika beklettim. Kapıda beni görünce arabadan indi ve bana bir beyefendi gibi, o hazır esprili gülümsemesiyle değil, nadir bir yumuşaklıkla kapıyı açtı. "Vay, zamanında bile gelmişsin," diye yorum yaptı, sahte bir güvensizlikle kaşını kaldırarak. "Neredeyse bir mucize, biliyorum," diye karşılık verdim kollarımı kavuşturarak ama gülümsememi gizleyemeden. Ve ancak o zaman fark ettim, mutluydum. O gürültülü, havai fişekli ve beyanlı mutluluklardan değil, sabahları taze kahve kokusu gibi yavaşça yerleşen o sessiz mutluluklardan. Pizzacı birkaç blok ötedeydi, küçük bir yer, yıpranmış ahşap masalar ve giysilere sinen kekik kokusuyla. Sadece ikimiz için çok büyük, kenarı dolgulu bir pizza sipariş ettik, onun ısrarıyla. Gülerken, aptalca şeylerden bahsederken, başarısız gitar çalma girişimimden, kedisinden, ki şimdi sanki evin sahibiymiş gibi koltuğun üzerinde uyuyordu. Ama yavaş yavaş sohbetler daha sakinleşti. Kahkahalar daha yumuşak, bakışlar daha uzun sürdü. "Saçına bir şey mi yaptın?" diye sordu aniden, başını eğerek. "Sadece uçlarını kestim," diye cevap verdim parmaklarımı teller arasında gezdirerek. "Neden?" "Güzel, her zaman güzeldir ama bugün farklı." "Ama sen, bu bir iltifat mı yoksa teknik bir gözlem mi?" "İkisi de. Ben çok yetenekli bir erkeğim." Gülümsedim ama hemen cevap vermedim. Bunun yerine ona gerçekten baktım. Gözlerinin etrafındaki ince çizgileri, düşünürken alt dudağını ısırma şeklini, bana baktığı şekli gördüm. Sanki değerli, kırılgan ama aynı zamanda güçlü bir şeymişim gibi. L diye başladım tereddütle. Çünkü biz hiçbir zaman. Bitirmeme izin vermedi, kelimelerle değil, ani hareketlerle değil. Sadece biraz öne eğildi, dirseklerini masaya dayadı ve alçak sesle söyledi, çünkü doğru zamanı bekliyorduk.
Ve belki, belki de o an geliyor. Orada bir öpücük olmadı, hayır. Gürültülü pizzacıda, garsonların masalar arasında dolaştığı ve müziğin fazla yüksek olduğu yerde. Ama sessiz ama net bir söz vardı. Arabaya geri döndüğümüzde, hava biraz serinlemişti ve sokak lambaları asfaltta uzun gölgeler oluşturuyordu. L uzaktan kumandayla kapıları açtı ama benimkini hemen açmadı. Bunun yerine bana döndü, elini hafifçe aracın yan tarafına dayayarak, sanki beni aceleyle değil, dikkatle çevresine almak ister gibi, sadece varlığıyla. Sarı ışık direğinin altında öylece durduk, uzaktaki bir arabanın sesi ve aramızdaki sessizlik her konuşmadan daha yüksekti. Kalbimin attığını hissediyordum ama beni koşturmaya zorlayan o çaresiz şekilde değil. Sakin, neredeyse ölçülü bir atıştı, sanki sonunda doğru ritmi bulmuş gibi. Güldü ama yumuşak bir kahkahaydı, neredeyse bir iç çekiş gibi. Sonra bakışlarını üzerimden ayırmadan eli saçlarıma gitti. Hafifti. Neredeyse fark edilmezdi. "Laura," diye mırıldandı, daha önce hiç duymadığım bir şekilde boğuk bir sesle. "Bunu daha önce yapmak istemiştim, defalarca. Ve neden yapmadın?" "Çünkü sen yemeği bırakana kadar bekliyordum, palyaço." Güldüm ve şakayla karışık hafifçe ittim. Bu aptalca şakaları bazen havayı bozabilirdi ama her şeyi daha hafif, daha eğlenceli hale getirdiği inkar edilemezdi. Ciddi konuşmaya döndüğümüzde yutkundum ve son zamanlarda her şeyden kaçtığımı itiraf ettim. Sorumluluklardan, duygulardan, hatta kendimden. Ama o gece ceketimde hala pizza kokusu ve gözlerinin ışıltısı beni yerimde tutarken, hiçbir yere gitmek istemedim. İşte o zaman yavaşça yaklaştı, o kadar yavaş ki aramızdaki her santimetreyi düşünmeye vaktim oldu ve aniden hiçbiri artık önemli değildi. Dudaklarımız buluştuğunda, dünya sanki daha yavaş dönüyormuş gibiydi. Çarpıcı değildi, dramatik değildi. Yumuşak, rahatlatıcı, tanışıklıkla dolu, sanki aynı hikayenin iki parçası nihayet doğru sayfada buluşmuş gibiydi. Konuştuğu gibi öpüyordu, sakin, dikkatli, yüksek sesle söylenmesi gerekmeyen bir şefkatle. Ve bir anlığına her şey anlam kazandı. Tesadüfi karşılaşmalar, marketteki şakalar, ön camdaki çatlak, atölyedeki kahve. Hepsi bizi tam oraya götüren bir yol olmuştu. Ayrıldığımızda gözlerimiz hala kapalıydı, sanki o anı sonsuza dek saklamak istiyormuş gibi. "Koşmayı bıraktığın iyi olmuş," diye fısıldadı. "Beklediğin iyi olmuş," diye cevap verdim. Geri dönerken, yakın zamanda evinde yaptığı tadilattan bahsetti. "İstersen seni biraz götürebilirim," diye sordu. "Tamam, sadece biraz mı?" diye cevap verdim gülerek.
Vardığımızda, dürüst olmak gerekirse, ev çok önemli değildi. Önemli olan onun arkadaşlığıydı. Ev basit, rahat ve onun kim olduğunu anlatan detaylarla dolu olmasına rağmen, odanın ortasında öylece durdum. Her şeye bakarak, sanki her nesne henüz bilmediğim onun hikayesinin bir parçasını saklıyormuş gibi. Fark etti, gülümsedi, bana geldi ve hiçbir şey söylemeden elimi tuttu. Aceleci bir hareket değildi, sadece evde hissetmem için bir davetti. Yakın oturduk ama acele etmeden. Sohbet bitti ama sessizlik ağırlık yapmadı. Sanki aradaki boşluğu kelimelerle doldurmamız gerekmiyormuş gibiydi. Sadece orada aynı havayı solumak yeterliydi. Sessizliği bozan oydu, sesiyle değil, bir bakışla, her şeyi söyleyen o bakışlardan biriyle. Ve elleri yüzüme ulaştığında, sanki tüm dünya nihayet en derin duygularımızı açıklamasına izin vermiş gibiydi. Sonra gelen öpücük daha özel, daha doğal, daha yavaş, daha gerçekti. Acele veya beklentiler yoktu, sadece şefkat ve içimde ne kadar yer kapladığını bile bilmediğim bir yumuşaklık vardı. Her zamanki sakinliğiyle, baskı olmadan, senaryo olmadan, sadece yumuşak hareketler, saygıyla buluşan ve kaybolan bakışlar, gerçeklikle, sanki zaman bize sadece o anlar için bir hediye vermeye karar vermişti, böylece tam olarak buluşabilirdik. Koşan Laura gibi değil, bekleyen L gibi değil, ama yıllarca birbirlerinin etrafında dans ettikten sonra nihayet kucaklaşan iki kalp gibi. Büyük sözler yoktu, sadece o rahatlık, o sakinlik ve tam olması gereken yerde olduğum hissi, kalbimin atışını dinleyerek, sağlam, sakin, istikrarlı. Ve işte böyle, bunca zamandan sonra, sonunda rol yapmayı bırakmaya karar verdik. Ve sonrasını düşünmedim, sadece bugün ne kadar iyi olduğunu düşündüm. Hediye, yarınları hayal etmeye gerek kalmadan, sadece şimdi, gerçek, güvenli ve tamamen bizim. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğendiyseniz, beğenin, yorum yapın ve abone olun, çünkü burada bunun gibi daha pek çok hikaye var. Bir sonrakine kadar. Elhamdülillah.